Yeah.
Damn. Artık hazır verecek misin?
Yo.
İlla dövelim mi? Yalnız baba baba, ben bir şu ses kısayım.
Hadi. Ne başlamıyor bu?
Bekle bir dakika. Ben bir ayar yapmam lazım.
Hızlı ol. Bak senin sonu da böyle olur.
Sen birini patlattın mı sen az önce?
Evet. Şu oyuncakları çok tıklayınca patlıyorlar.
Şu müzik.
Yeni fark ettim.
Aa. Tamam, ben bir ses kıstım. Bizim ses duyulmuyordu yoksa.
Oh.
Tamam, hadi başlatıyorum.
Ne havalı bir çocuksun ya. Şu bıyıklara bak ya.
Geçen oynadığımızda 3 kere sen kazandın. 3 kere de atmıştık yani.
Ben proyum oğlum bu oyunda. Uy, gelen ele bak.
Allah Allah. Bir heykel. Bir robot. Şurada uçan bir araba.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bir patapim mi?
Evet, brr brr patapim.
La vacca Saturno Saturnita.
Ben de bunu atıyorum.
Eyvah.
La vacca Saturno Saturnita.
Güm.
Capu capu cappuccino
Cappuccino.
Cino assassino.
assassino. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bır bır patapim.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Eyvah.
Trallallero trallallà.
Oo.
Hayır. No no no.
<laughs> Çok komik gözüküyor.
Megamite'a dönüştüm.
Robotu zorbalamamız lazım. Şans getiriyor.
Şu müziği değiştir ya.
Brr baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Şempazini bananini.
Capu capu cappuccino assassino.
Assassino. Yolla.
Cappuccino.
Yolu yok bu şey.
Trippi troppi, troppa trippa. Trippi troppi, troppa trippa.
Oo.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Eyvah.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahura. Hayır.
Ya. Tung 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 sahur gücü. Big brain time. Şu heykel ördek var. Heykelin üzerinde. Bu ördeğin aynısı.
Heykel yok ki orada, ben göremiyorum.
Ben görebiliyorum seni ezik.
<laughs>
Brr baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
Lap.
Ambalabu.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
En düşük.
La vacca Saturno Saturnita.
Bu eli kazanamazsın.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Ben kazanacağım.
Liri li lari la. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Tung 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 sahur.
Hadi ya, gittim.
Trallallero trallallà.
Aha.
Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Ah, gittim.
Garam mararam raraman mararaman dan
Ram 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 ram.
Gittim.
madudung dung dung tak tuntung
Demba düm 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 düm.
Ölme.
perkuntung.
Oh.
Ha! Al lan.
Ben kazanacağım. İnşallah.
Göreceksin sen, bekle bekle.
Oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Brr, baloni lulilolli. Capibarello cocossini. Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Bobrito Bandito?
Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino onluk mu? Beşlik.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Tamamdır.
Liri li lari elefante nel deserto che cammina qua e là.
Lirilla.
Kaçlık o?
Trippi troppi, troppa trippa.
Troppa trippa.
Ben yeneceğim.
Trallallero trallallà.
Eyvah.
Hadi.
Ölme. İşte bu. Big Brain Time.
Hayır ya. <laughs> Çok komik gözüküyor. Değiştir.
Boneca ambalabu. Bombombini gusini.
Benim kuzini.
Oi oi oi.
Oy oy.
Bobrito Bondito?
Bobrito Bandito.
Capu capu cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino. Buna ne yapacaksın
Capu capu cappuccino assassino.
Kapu kapu cappuccino assassino.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Patapim.
Trippi troppi, troppa trippa.
Troppa trippa.
Bombardiro crocodilo.
Zorundayım.
Bombardiro crocodilo.
Güm.
Ben gittim. Şansım yok.
Ya yeah.
Hadi ya.
Eres, es, çerez, börez, soğan, patates.
Kuetçiçi kazandı.
Hadi bakayım. O burayı görebiliyor musun ya?
Tekrar mı atıyoruz?
Evet.
Tekrar mı atıyoruz?
Evet.
Diğerini ben kazanacağım. Göreceksin.
Oy oy oy. Bobrito Bandito.
Sen göreceksin.
He.
Bu arada emeği geçenlere bir saygı.
He.
O yüzden bir bekleyeceğiz. Geçsin bir emeği geçenler.
Ondan sonra devam edelim. Kaydediyor muyum ya?
Anlaşılmasın.
Şu an kesmedim, hala devam et. Ama aralarda evet devam ediyor.
Kayıt devam mı diyor?
Aralarda geçişte keserim bir belki bu kadar.
Tamam, buraları kes o zaman.
Tamam. <coughs> Yanlışlıkla ismini söylediğim yerleri sansürleyeceğim.
Sansürlemeseydin sil oraları kayıttan.
Silerim. Sen hazır ver artık. Kimse senin ismini öğrenemeyecek. Oh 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 oh. Kimde başlayacak? Sende.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Oi oi oi. Bobrito Bondito? Oi oi oi. Bobrito Bondito?
Hmm.
La vacca Saturno Saturnita. Trippi troppi, troppa trippa. Trippi troppi, troppa trippa. Bombardiro crocodilo.
Hayır ya.
<laughs> Ha.
Big Brain Time'a geri döndüm.
Uy.
Hadi.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini. Bocca ambalabu. Scimpanzini bananini.
Şempanzini bananini.
Wa wa wa. Capu capu cappuccino assassino.
Kuecci Bey. Bir ona bakar mısınız?
La vacca Saturno Saturnita.
Buyurun.
Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Capu capu cappuccino assassino.
Oyun hakkında emek verilmiş bir oyun.
Evet, daha demoda olmasına rağmen bunu diyebiliyorsanız mükemmel bir oyun olması lazım.
Trallallero trallallà. Trallallero trallallà. Trallallero trallallà.
Patladım ben, gittim ya.
Gerçekten oyun çok güzel. Gerçekten inanılmaz.
Bu oyun bir de Türk yapımı bir oyun.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi bunu?
Biliyorum evet. Cahil değilim.
Atom adlı.
Bombombini gusini.
Ben size cahil mi dedim şimdi?
Oi oi oi. Bobrito bondito?
Atom adlı YouTube kanalının sahibi olan Ataberk Palacıoğlu tarafından yapılmamış aslında.
Oi oi oi. Bobrito bandito? Capu capu cappuccino assassino!
Birlikte yapmışlar ekibiyle.
Capu capu cappuccino
Yani onlara da buradan selamlar.
Evet.
assassino!
Emeklerine saygı duyuyoruz. Cidden arkadaşlarla oynamalı.
La vacca Saturno Saturnita.
Çok güzel bir oyun olmuş.
Trallallero trallallà.
Eyvah.
Sen de Kuecci.
Bu atayım.
Ama şu kartı havada tutuyorum.
Trippi troppi, troppa trippa.
O biraz... Aha gittim. Ya sen niye sürekli kazanıyorsun? Aa.
Ne oldu he?
Sen göreceksin.
He?
Diğer el benim elim olacak. Her zaman bunu söylüyorum. Büyük ihtimal Sinop'un benimkisi. Kuecci Bey.
Hı.
3 el daha mı atacağız? Yoksa bir elde tamamlayacak mıyız videoyu?
Son eli atalım.
Bu son el mi olsun? Tamam. Bir günde 3 video yaptığım için ben de bir tezahüratı hak ettiğimi düşünüyorum. Bravo Mateo. Bu hiçbir ayak gününü atlamamış. Kas gücü mükemmel olan ördeği patlatmak zorundayım. Patladı.
Bravo, bravo.
Ama heykel üzerinde bir tane daha var. Lanet olsun. <coughs> Kuecci Bey gelecek misiniz artık? Zeyo. Hüzünlü müzik açtım. Kaybedeceğim net olduğu için hüzünlü müzik açtım. Karen da üzülmüş. Kanka içer. Okey doki.
Çok pis geliyorum var ya. Yine bu turu kazanacağım.
Eyvah. Oyunu başlattım.
O sefer rengim de değişmiş.
Kuecci Bey. Siz biraz ten renginiz değişmiş. Invert bağırayım mı şimdi size?
Bak böyle kelleni alacağım. Böyle kelleni alacağım senin.
Ben size bir şey diyor muyum şu an? Invert bağırabilirim diyorum. Ne?
Siz de grisiniz ama ben size bir şey diyor muyum he?
Mamito Bananito.
Boneca Ambalabu.
Oo, hell
Sakın öyle bir şey yapmayın.
Boneca Ambalabu.
O zaman bunu gönderelim.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
O zaman güm.
Oi oi oi. Oh burrito bondito?
Oh.
La vacca Saturno Saturnita.
Kuecci Bey, Big Brain Time'ı açtınız.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak bombardiro krokodilo.
O zaman güm.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak
Eyvah.
Yolluyorum hemen.
tuntung perkuntung.
Az önce bir AFK durumundaydım.
Göreceğim, sen bekle. Yolla.
Al bu kediyi.
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini. Boneca Ambalabu. Oi oi oi.
Al bunu.
Oh burrito bondito?
Roberto Bandito?
Normalde burada
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bır bır patapim.
Trippi troppi, troppa trippa.
Kutu Kola Bey de olacaktı. Kutu Kola Bey bir tane daha arkadaşımız.
Tung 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 tung
Ama
Tung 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 tung
tung tung tung
gelemedi işte.
tung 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 sahura.
tung tung sahur.
İşte bu.
Oi oi oi. Oh burrito bondito?
Oh yeah. Ben bu oyunun kralıyım.
Bandito?
Kuetçi Bey, bir bölüm daha atmaya ne dersiniz?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Trippi troppi, troppa trippa.
Sizi tebrik ediyorum. Görüşürüz Kuetçi Bey.
Ya.
Ben de kaydı kapatayım o sırada. Oo.
Dostum bacak binini atladım, gitmem lazım. Görüşürüz.